Konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bu ortamı görünce arkadaşlar, küçüğünden büyüğüne, hanımefendilerinden büyük abilerimize, genç delikanlılardan küçük çocuklarımıza varan böyle bir meydanı görünce içimden şöyle bir seslenme geldi. Ey eski çağların Cihangir Asya ordularının kahraman askerlerinin torunları olan muhterem din kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, evvela Cenab-ı Hak on beş Temmuz gecesinde o menfur hadiseyle şu ümmete, şu millete, şu vatana, şu insanlığa yaşattırdığı o karanlıklı geceyi tekrar yaşattırmasın. Tekrar bize böyle bir gece, böyle karanlıklı bir geceyi Cenab-ı Hak göstermesin. Amin diyelim inşallah. Değerli kardeşlerim, biz müminler olarak, Müslümanlar olarak, kadere iman etmiş olan insanlar olarak şunu iman etmişiz ki, şunu kabul etmişiz ki, Cenab-ı Hak bir musibet verir, fakat arkasından on iyilik, bazen yüz güzellik, bazen bin tane güzellik Cenab-ı Hak nasip eder, hediye eder. on beş Temmuz gecesinde Cenab-ı Hak zahiren görünüşte bir musibet yaşattırdı bize. Fakat bu musibetin arkasında on değil, yüz değil, bin hediyeyi Allah bize nasip eyledi. Ben bunları ne ilmimle, ne kapasitemle, ne karihamla, ne de bana verilen zamanla anlatacak güçte değilim. Bunları niyet etsem de anlatamam, bitiremem. Allah o gece Cenab-ı Hak bizim şu millete, şu vatana bir şey yaşattırdı ama görüyoruz ki binler nimetlerle, hediyelerle bizi bezetti. Bunları izin verirseniz birkaç başlık altında sıralamak istiyorum. Birincisi, Kur'an-ı Kerim'imizde Cenab-ı Hakk'ın bize ihsan ettiği semavi kitabımızda siz onlara ölü demeyiniz, onlar yaşa, yaşıyor, onlar hayattadır dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlerden ve sıddıklardan sonra en yüksek mertebededir dediği iki yüz elli şehidimizi bize hediye eyledi. Kutlu olsun, mutlu olsun inşallah.
Değerli kardeşlerim, bu darbeciler ve onların dış mihraktaki yardımcıları ve akıl hocaları olan bütün kurumlar, devletler çok ince hesaplar yaptılar. Aslında yapılan hesaplar bu ülkeyi, bu vatanı tamamıyla bitirmek üzere kurulmuş olan bir tiyatro, bir oyundu. Fakat bir şey hesap edemediler. Bu dünyanın, bu kainatın sahibi Allah olduğu gibi bu milletin de sahibi Allah'tır. Bunu hesap edemeyen insanlar, bunu hesaba katamayan insanlar şunu anladılar ki bundan sonra bu ülkeye göz diken, şu vatana yan bakan insanlar bundan sonra rakip olarak, düşman olarak Allah'ı seçecekler ve devamlı zelil olacaklar ve devamlı mağlup olacaklar inşallah. Churchill'in ifadesi var. Çanakkale Savaşı'ndan sonra niçin yenildik? Bütün güç bizdeydi. Bütün plan ve program kurulmuştu. Ordumuz mükemmeldi. Mühimmat fevkaladeydi. Fakat biz Çanakkale'de neden yenildik diye avam kamarasında kendisine sorulan soruya mükemmel bir cevap veriyor. Kendisi zelil ama cevabı güzel. Kendisi fani ama cevabı baki. Cevabı şudur. Biz sadece Türklerle savaşmadık. Biz Çanakkale'de Allah'la savaştık ve mağlup olduk. on beş Temmuz gecesinde bütün dünya gördü ki bu ülkenin sahibi Allah'tır. Bundan sonra bu ülkeye karşı çıkan herkes zelil olacak, mağlup olacaktır inşallah. Arkadaşlar, bu millet bin seneden beri şu dine, Allah'ın benim indimde tek dindir dediği İslam'a bin senedir hizmet eden, bin senedir bayraktarlık yapan, bin senedir sancaktarlık yapan bu millet bir kez daha gördü ki bizim tarihimiz Cumhuriyetle başlamadı. Bizim tarihimiz bin senedir, iki bin senedir evvel başlamış. Biz ülkeler kurmuş, ülkeler yıkmış olan bir ecdadın torunlarıyız. Bunu bir kez daha on beş Temmuz'da Allah bu milletin ruhuna gösterdi, kalbine nakşeyledi. Elhamdülillah, binler elhamdülillah. Arkadaşlar, bir şey daha özellikle gözümüzün nazarına arz etmemiz icap ediyor.
Devletimiz, hükümetimiz, vatanımız yüz milyar lira sarf etmiş olsaydı, yüz milyarlarca lira sarf etmiş olsaydı, şu milletin, şu devlet içerisinde yaşayan yetmiş yedi milyon insanın dağılmış olan kalplerini birleştiremezdi. Ama Allah çok ucuz bir şekilde hallettirdiği bir musibetle, böyle bir hadiseyle, şu ülkede yaşayan Alevisi ve Sünnisiyle, A partisi B partisiyle, A cemaati B cemaatiyle, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Arabıyla tek bir millet haline getirdi arkadaşlar. Yüz milyarlarca lira sarf edilseydi böyle bir neticeyi hasıl etmek mümkün değildi. Allah kalbimizi birleştirdi. Allah bizi tek yumruk, tek millet, tek ümmet yaptı arkadaşlar. Cenab-ı Hakk'a bu noktada ne kadar şükretsek azdır. Çünkü biz ruhumuz olan İslamiyet'in etrafında toplanmış yetmiş milyon, yetmiş yedi milyon ceset ve beden olarak yaşadığımızı o akşam güzel bir şekilde, mükemmel bir şekilde gördük, hissettik ve anladık. Bir hikmet, bir nimet, bir güzellik daha var. Değerli arkadaşlar, hükümetimiz, devletimiz bu musibetle çok güzel bir mukavemet ve karşı koyma özelliğini, gücünü kazandı. Allah bir hastalık verdi ama arkasından güzel bir ruh nasip etti. Ve farkında mısınız bilmiyorum. Gerçi bu ülkedeki bütün gelişmeler en küçük bir bebekten en büyük bir insana kadar, köyde yaşayan bir kardeşimizden en ultra lüks ülkelerde ya da vatanda yaşayan bir insana varana kadar herkes artık durumdan haberdar. Gördünüz mü, bildiniz mi, duydunuz mu bilmiyorum. Fakat bu ülke arkadaşlar, ruhumuz arslan, bedenimiz koyun idi. Fakat bu darbeden sonra Allah bütün çalışanlardan razı olsun. Cumhurbaşkanımızdan, Başbakanımızdan, hükümetimizden, devletimizden artık ruhumuza uygun olan bir bedeni giydirmek için mükemmel inkılaplar, harikulade inkılaplar, bütün dünyayı şaşırtan inkılapları artık vücut sahasına koymaya başladı. Kutlu olsun inşallah.
Arkadaşlar, yine yüz milyarlarca lira sarf edilse halledilemeyecek, altından kalkılamayacak, üstesinden gelinemeyecek bir hadiseyi daha Allah nasip etti. Bir hediyeyi daha Allah nasip etti bu ülkeye. Kendisini gizlemiş, münafıklardan daha münafık olan ve kendisini gizlemekte yüz maske kullanan ustalıkla bir mükemmel teşekkür içerisinde şu ülke bir ahtapot gibi sarılmıştı. Fakat yanımızda yaşayan, yanımızda gördüğümüz, duyduğumuz ve dokunduğumuz insan olduğu halde fark edemediğimiz, fark edemeyecek kadar kendisini gizleyebilen bu kitle maalesef o akşam Allah'ın izni keremiyle şimdiye kadar büyümüştü, bünyemizi mahvedecek, bünyemizi ortadan kaldıracak ve bizi öldürecek bir duruma geldiği bir vakitte Allah fırsat vermedi ve kanser yumağı hükmüne geçmiş olan o bünyeyi, o kitleyi Allah bünyemizden söktü attı ve hükümetin ameliyat masasına yatırdı. Bu da bu millete yine kutlu olsun inşallah. Arkadaşlar, bir hastalığımız vardı. Maalesef ciddi bir hastalık. Biz buna yeis hastalığı, ümitsizlik hastalığı diyorduk arkadaşlar. Yani biz Müslümanlar, biz Türkler artık adam olamayız, ayağımızın üzerine kalkamayız, kendi kendimize yetemeyiz, aklımız çalışmıyor dediğimiz bir ortamdan geçtik. Yüz senedir böyle pespaye bir durumda yaşayan bu millete Allah böyle bir gecede, böyle bir musibeti yaşatmakla ümitsizliğini kırdı, yesini izale etti, şeytanın ayağını kırdı. Evet, ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabatı içerisinde en yüksek bir sada İslam'ın sadası, sadasıdır diye herkes, bütün dünya, bütün düşmanlar, bütün dostlar, içimiz ve dışımız hepimiz gördük ve anladık. Elhamdülillah, yeis denilen, ümitsizlik denilen içimizdeki bu uğru, bu kanseri söktük ve attık. Bu da bu millete kutlu olsun elhamdülillah. Arkadaşlar, bir şeyi biliyorduk, görüyorduk, anlıyorduk. Fakat tam anlamamışız ki Cenab-ı Hak bize hissettirdi. İki temel neticeyi Allah bize istihsal etti. Birincisi, bizim tek dostumuz, Bize dua eden, seccadeleri ıslatan, Ya Rabbi şu Türk milletine, şu alemin sancaktarı, şu dünyaya adalet ve merhamet dağıtan, İslam alemine birlik ve dirliği getirecek olan şu Türk milletine Ya Rabbi zafer ver diye bütün İslam milleti, İslam ümmeti gece gündüz dua ettiler. Bizim tek dostlarımızın, tek arkadaşlarımızın ve yandaşlarımızın İslam alemi olduğunu, Müslüman milleti olduğunu o gece anladık. Ve yine anladık ki dost gibi görünen, maskelerle bizi uyutan ama hakikatte kuyumuzu kazan düşmanımız olan Batı'nın iki yüzlü değil, yüz yüzlü halini o akşam tekrar gördük, tekrar anladık. Bu görüşe, bu bakış açısına da sahip olduğumuz için bu millete kutlu olsun. Elhamdülillah. Haza min fazli Rabbi. Arkadaşlar, sadaka belayı def eder bir kaidemiz vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadaka ömrü uzatır, belayı def, def eder mealinde hadis-i şerifleri var. Bunları hepiniz bilirsiniz. O akşam anladık ki bu büyük badireden, bu büyük uçurumdan, bu büyük hadiseden, bu büyük hastalıktan, bu büyük depremden ve hastalıktan Allah bizi çıkardıysa makbul bir sadaka hükmünde kendi yurtlarından, devletlerinden ve milletlerinden zulmen kovulmuş, zulmen atılmış olan Suriyeli kardeşlerimiz ve bütün dünya üzerinde mazlum olan, zulüm gören bütün din kardeşlerimize sahip olan, kapılarını açan, gönüllerini açan, ekmekleri paylaşan bu millet sadakayı hükmünde kabul edilen böyle faaliyetleri, organizeleri ve yardımları yaptığından dolayıdır ki Allah bu milleti muhafaza eyledi. Bu millete dirlik verdi, birlik verdi, bu milleti muhafaza eyledi. Elhamdülillah. Bu da bize kutlu olsun inşallah. Arkadaşlar, değerli dostlar, bir mesele daha var. Onu da izah etmeden geçemeyeceğim. Osmanlı'yı, Osmanlı'yı altı yüz sene ayakta tutan sır nedir? Bazınız asker diyeceksiniz. Bazınız şecaat diyeceksiniz. Bazınız eğitim diyeceksiniz. Bazılarınız farklı farklı şeyler diyeceksiniz ama İslam alimlerinin ortak bir görüşü var, diyorlar ki şu Osmanlı altı yüz sene ayakta durduysa, altı yüz sene dünyaya haykırdıysa İslam'ı, şu Osmanlı hiç kimseye boyun eğmediyse bunun bir sırrı var. Her bir caminin arkasında Allah Allah zikriyle zikreden tekkeler, zaviyeler, tarikatlar ve cemaatlerin varlığıdır. Manevi bir ruh, manevi bir dinamik hükmünde çalıştılar. İşte devletine, vatanına, her şeyden önemlisi Rabbine ve Allah'ına saygılı olan bu cemaat güruhu, bu cemaat dediğimiz olgu maalesef kirlenmişti. Maalesef iki yüzlü değil, yüz yüzlü olan ve çeşitli maskelerle Müslümanları kandıran ve cemaat ismiyle cemaatler içerisine girmiş ve cemaatleri telvis eden ve kirleten şu FETÖ dediğimiz örgüt o akşam bütün cemaatlerden farklı olduğunu, hatta cemaat değil örgüt olduğunu, cemaatlere darbe yapan zalim bir güruh olduğunu Allah o akşam sap ile samanı birbirinden ayırmakla bize gösterdi. Çünkü hakiki cemaatlerin duyuyoruz ve okuyoruz. Onlarca şehitleri var, yüzlerce gazileri var. O akşam yüzlerce tabileriyle meydanlara giren, meydanlara dolan ve meydanlarda Allah Allah nidalarıyla tanklara, silahlara, kurşunlara göğsünü siper eden ve şehadet şerbeti içmeden evime gitmeyeceğim diyen insanlar olduğunu, cemaatlerin bu manada ciddi bir hizmet gördüğünü görüyoruz. Dolayısıyla kendilerine cemaat diyen bu insanların yalancı ve dal kavuk ve münafık olduklarını, öteki cemaatlerden farklı olduğunu Allah bu hadiseyle bize apaçık, ayan beyan gösterdi elhamdülillah. Bu da bize kutlu olsun arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, daha önce yazılmış ama sanki on beş Temmuz gecesinde göğsünü tanklara, toplara, kurşunlara siper eden insanlara adeta yazılmış. Ama biz bütün zamanların şehitlerine yahut şehit olmak isteyenler için yazılmış olan merhum Ali Ulvi Kurucu Efendi'nin yazdığı bir şiiri sizinle paylaşmak istiyorum ve sohbetime son vereceğim. Şahlanan bir ata benzer, kırarım kanlı gemi. Sinsi düşmanlara haşa satamam benliğimi. Benliğimden uzak yaşamaktır esaret bence. Böyle bir zillete düşmek ne hazin işkence.
Ebedi vuslatın aşkıyla yanar her anım. Desti kudretle yapılmış kaledir imanım. Bu mukaddes emelimden ne kadar dilşadım. Görmek ister beni cennette şehit ecdadım. Ruhum oldukça müebbet, ebedidir ömrüm. En büyük vuslata Allah'a çıkan yoldur ölüm. Bir büyük zatın, ülkemizin dinamiklerinden olan muhteşem bir zatın, Bediüzzaman Hazretlerinin bütün ümmete, bütün insanlığa yol gösteren eserleriyle çok güzel bir anekdot bize gösteriyor. Kendisi manevi bir alemde, bir rüya aleminde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve bütün asrın mebuslarının ve aşere-i mübeşşere dediğimiz bu İslam'ın adeta sigortası hükmündeki insanların, müçtehit efendilerimizin içerisinde bulunduğu bir meclis-i muhteşemde verdiği bu asılla alakalı demeçlerden sonra onların hep beraber söylediği bu ifadeyi tekrar etmek istiyorum. Çünkü biz bu cümleyi şu anda Recep Tayyip Erdoğan Başkumandanımızda, Başbakanımızda, hükümetimizde ve bütün milletimizde bu cümlenin izahını, tercümesini görüyoruz. Lütfen Allah rızası için bunu bir defa ben okuyacağım. Ondan sonra beraber okuyalım ve sohbetimize son verelim. O kutsi meşveret ekibi, o kutsi meşvereti muhteşem ekibi şu ifadeyi kullanıyor. Evet, ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabatı içerisinde en yüksek sada İslam'ın sadası olacaktır inşallah. Evet, ümit var olunuz.
Evet. Ümit var olunuz.
Şu istikbal inkılabatı içinde,
Şu istikbal inkılabatı içerisinde
en yüksek gürsada,
en yüksek gürsada
İslam'ın sadası olacaktır inşallah.
İslam'ın sadası olacaktır inşallah.
Allah hepinizden, vatanımızdan, alemi İslam'dan, hükümetimizden, devletimizden, Cumhurbaşkanımızdan ve manevi dinamiklerimizden ebediyen razı olsun. Dünyanızda, ahiretinizde mamur olsun. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.